Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Buradan tekliflere bakalım. Ücretsiz bir şey var diyor. Ha, oyuncu rozeti veriyormuş. Brawl Stars ablamız. Arkadaşlar, bu arada istediğiniz oyun videosu varsa çekinmeyin, lütfen bana oyunun adını verin yorumlarda. Ben o oyunu oynarım. Birlikte oynarız yani. Bu arada PUBG Mobile ait atın, ben size arkadaş ekleyeyim. Evet, karakter seçelim şuradan. Mendimiz var. Bir çift hesaplaşma girelim ya. Ama Edgar'la gireceğiz. <laughs> Herkes bizden korkacak şimdi. Edgar'ın taktiği şu, şey yapacağım. İlk önce küp alacağım. Kendini güçlendireceğim. Sonra da çalıya saklanacağım. Elbette alan gelince adamlar da gelecek. Uf, herkesin de bir şeyi var. Bizim de Ripe'ımız var. Öleceksiniz demek. Ripe. Aha, en iyi adamlardan. Abi sen... Abi merhaba. Beni salar mısın? Ben şuradan kutu alayım. Hayır. Olan adamlarla dost olduk. Aga be. Bir turda daha gireceğim. <sighs> Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar, bir de şey, CapCut'ta logo nasıl yapılıyor? Bilginiz varsa yorumlara yazın. Abicim merhaba. Sen bana mı sataştın lan? Haydi oğlum. Dadaş olmayın. Hadi. <laughs> Ay, çok eğlenceli. Free Palestine doğru. Ne lan? Allah Allah. Bize sataş.
Yes. Szymanski'ymiş lan adamın adı da. Yazık oldu. Free Palestine'i öldürdü. Olamaz. Özgür Filistin. Selamun aleyküm. Bak şurada işte. Merhaba kardeşim. Oha. Oha, adam bizi tekledi lan. Oha. Bir ulti çaktı kafamıza. Teklendik. Nasıl oluyor lan? Oha oha oha. Şu enerji patlamasın ya. Yuhu, Allah'ım yarabbim. İshak kardeşim sen de niye gelmiyorsun? Beyler ben size ait verdim burada. Bros eski Brawl Stars Hanım. O bakın. Ama Sushi dönemiyle Brock'ta oynadığım bir şey var. Onda ait vermedim. Oha, adam var bizi ortada bıraktı. Kardeşim beni sal. Kanka beni salar mısın? 3 kupa kaç. Kankam beni sal ya. Hey mübarek kardeşim. Şuraya geç. Saklan kardeşim ya, bana ne? Hayat bana güzel. Ben Edgar'ım çünkü. Pusu Edgar'ız biz. Gitti. Kaç gel gel. Oğlum Keyzi öldürdük, çok değil. Aşağıda arkadaşlar okey oynuyorlar aşağıda, biz gitmeyelim. Arkadaşlar orada mahalle dayıları oynuyorlar. Durun ya, paşalarım oynasınlar. Ben bekleyeceğim. Tam ya Abraham ve gol. Adını Abraham koymuş bir manyak. Ulan! Dur. Geliyorlar. Lili'yi öldürün lan. Lili'yi öldürün. Lili orada, oha.
Namussuz herifler ya. Arkadaş olmaya çalışıyorum birileriyle ya. Hiç arkadaşım yok. Ben size şöyle aydımı vereyim. Hesap çalmaya çalışan olursa mahvederim. Hepinizi döverim valla. Hesabımı çalmaya bile kalkışmayın. İki hesabım çalındı benim. PUBG'da da bir hesap. Çok özlerim burada. O hesapta 31 karakterim vardı ya. Düşün, Süt vardı. Meeple vardı. Salak Meeple. Kanka aşağıdan Angelo. Piper. Abi. Abi. İmparator. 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 İmparator yemedi. İmparator. İmparator oha. Abi lütfen. Abi lütfen. Abi lütfen. Abi ya. Abi buradayım, merak etme abi. Buradayım, yardıma geliyorum. Yok yok. Abi ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Beyler ben hemen abinin videosuna bakıp geliyorum. Birazdan buradayım.